Yangın söndürme sistemlerindeki F-gazların gizli tehlikesine ve gözden kaçan büyük risklere bir bakalım. Peki ya sizi yangından koruyan o sistem aslında gezegenimizin geleceğini tehdit ediyorsa? Şu rakama bir bakın, bu inanılmaz bir çevresel etki demek. Evet, bazı söndürme gazları CO2'den tam bu kadar kat daha zararlı. Şaka değil. İşte bunlara F-gaz diyoruz ve atmosfere salınmaları kesinlikle engellenmeli. Şimdi aradaki farkı bir görelim. CO2 1 ise HFC 23 tam 14.800. Fark gerçekten devasa. Bu devasa risk yüzünden F-gaz yönetmelikleri bu gazları çok sıkı kontrol altında tutuyor. Yönetmelik iki kritik rol tanımlıyor ve onlara yasal sorumluluklar yüklüyor. Hadi bakalım. Sistem sahibi yani operatörseniz yasal sorumluluk tamamen sizde. Kayıtlar sizden sorulur. Sertifikalı teknisyenler ise sahada işi yapanlardır ve her adımı kaydetmek zorundadırlar. Peki bu görevler ihmal edilirse ne olur? Risk sadece çevre için değil, doğrudan sizin cebiniz için. Gelin en kötü senaryoya bakalım. Hasar oldu, sigortaya başvurdunuz ve kabus başladı. Çünkü işin kilit noktası bu. Eksik EKOMVET kayıtları sigortanızı geçersiz kılabilir. Yani basit bir sorun bir anda işletmeniz için tam bir finansal felakete dönüşebilir. Peki bu felaketten nasıl kaçınırız? Aslında çözüm çok eski bir prensibe dayanıyor. Güvenliğe giden yol karmaşık olmak zorunda değil. Her şey net ve basit adımlarla ilgili. İşte çözümün 3 adımı: ölç, kaydet ve sadece sertifikalı profesyonellerle çalış. Formül basit. Doğru kayıt ve yetkili servis. Bu sizi hem yasal hem de finansal olarak korur. Mesele cezalardan kaçmak değil, bu akıllı ve sorumlu bir iş yönetimi demek. O zaman son ve en önemli soru. EKOMVET kayıtlarınız şu an bir denetime hazır mı?